Herkese selamlar. KR Akademi 6 7 8 kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili 8. sınıflar, bildiğiniz üzere Milli Eğitim'de artık yeni bir dönem başladı. Ortak yazılı sisteme getirildi. Şimdi ortak yazılı sistemi geldiğinden sonra artık biz ne anladık? Milli Eğitim bize dedi ki şu mesajı verdi. Benim için artık yazılıların önemi arttı. Dolayısıyla da bu yazılılardan artık daha yüksek puanlar almaya çalışmamız gerekiyor. Daha ciddi çalışmalar yapmamız gerekiyor. Bu noktada da KR Akademi sizleri düşünmüş ve bakın tüm dersler için birinci döneme ait tüm dersler için yazılılara hazırlık kitabını çıkarttı. Şimdi bu kitapta neler var? Tabii ki de tüm derslere ait bir kere yazılı örnekleri var. Peki nasıl var bu yazılı örnekleri? Milli Eğitim'in açıklamasına uygun açık uçlu sorular var. Milli Eğitim yayınladığı senaryolara uygun, yani senaryoları baz alarak hazırlanmış yazılılar var. Çoktan seçmeli yine yazılılar var ve tabii ki de ortak sınavlara sizi çok iyi hazırlayacak bir kitap oluşturulmuş. Sadece yazılılar da yok aslında. Şurada gördüğünüz gibi püf noktalı özet bilgiler de var. Yani sınav öncesinde konuyu şöyle bir tekrar edebileceğiniz özet olacak güzel de bir bölüm hazırlanmış. Peki ben sınavdan yüksek puan almak istiyorum. En iyi nasıl hazırlanırım diyenler için de şunu söyleyebilirim. Bu tüm dersler yazılı hazırlık kitabını edinip önce bu yazılıları siz çözerseniz tam bir yazılı ciddiyetiyle ama süre tutacaksın, full konsantre olacaksın. Bu şekilde hazırlanıp kendin çözdükten sonra geleceksin. Melih Hocan sana burada tüm soruları detaylı, konu özetli, taktikli bir şekilde anlatacak. Ondan sonra da gideceksiniz yazılılardan yüksek yüksek puanları alabileceksiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kitaptaki birinci dönem tüm dersler yazılıları hazırlık kitabındaki birinci dönem birinci yazılıya ait birinci senaryoya yönelik hazırlanmış yazılıyı çözeceğiz. Güzel bir yazılı çalışması olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla hazırsanız başlıyoruz. Evet, ders ekranımız geldi. Şimdi gördüğünüz gibi birinci senaryoyu çözeceğiz. Birinci dönem birinci yazılısına ait ve ilk soruyla başlıyoruz. Ne demiş sorumuzda? Verilen soruları cevaplayın demiş. Meltem hemşire 4 günde bir, Eda hemşire 6 günde bir nöbet tutuyorlarmış. İki hemşire birlikte ilk nöbetlerini salı günü tutmuşlar. Üçüncü nöbetlerini hangi gün tutarlar bulacağız. Bir EBOB EKOK problemi aslında bu. Ne yapalım? Şimdi 4 günde 4 günde 4 günde bir tutuyor. 6 günde 6 6 6 tutuyor. O zaman bunlar nerede kavuşurlar? Kavuşmak dedim. K harfi ekok. O zaman biz de ne yapıyoruz? 4'ün ve 6'nın öncelikle ekokunu hesaplıyoruz. 2'ye böldüm 2, 3, 2'ye böldüm 1, 3, 3'e böldüm 1. Biliyorsunuz ekok sömürecek. Yani sonuna kadar gideceksiniz. Bulduğunuz sayıları da şöyle çarpacaksınız. 2 kere 2 4, 4 kere 3, 12 gün. Bu arkadaşlar 12 günde bir denk gelirler. Şimdi birinci denk gelişleri ne zamanmış? Salı. İkinci denk geliş, üçüncü denk geliş, bize de onu soruyor. Bu ne zamandır? Şimdi gençler birinciden ikinciye bir 12 gün sürecek. Buradan da buraya bir 12 gün sürecek. Toplamda 24 gün sonrasını soruyor aslında bize.
Peki günler kaçta bir tekrar eder? 7'de 1 tekrar eder. Yani siz 24'ü 7'ye böldüğünüzde bir kere 3 kere tekrar edecek. Peki ne kalacak bakın? Ne kalacak? 3 kalacak. İşte bu kalanı da üstüne ekleyeceğiz. Hadi gelin ekleyelim. Salıdan çarşambaya, perşembeye ve cumaya. Yani 3 gün sonrası cuma olacak. Dolayısıyla da 3. buluşma cuma günüdür diyebiliriz. Geçtim B şıkkına. Bakın 8 puanı buradan aldık. Bir 8 daha alalım hadi. 48 fındık, 80 fıstık birbirlerine karıştırılmadan eşit hacimli poşetlere paylaştırılıyormuş. Kaç tane poşet gerekir? Bunu bulacağız. Şimdi çok büyük sayılar 48, 80, bunları küçük küçük bölecekmişiz. Parçalamak, bölmek. Bölmek B harfi EBOB. O zaman hemen Melih hocanız ne yapıyor? 48'de 80'in EBOB'unu hesaplıyor. 2'ye böldüm. 24'e 40. EBOB'da biliyorsun ikisinde de işine yarıyorsa tikini atacaksın. 2'ye böldün 12, 20 tik. 2'ye böldün 6, 10 tik. 2'ye böldün 3, 5 tik. İkiler bitti, 3'e geçtim. 3'e böldüm 1, diğeri bölünmedi aynen yazdım ve herhangi birinde 1 gördüğüm için de bitiriyorum. EBOB böyle çünkü, tamam. EBOB ekok gibi sömürmüyor. O zaman burada ne çıktı bakın? 2 kere 2 kere 2 kere 2, bunlar da nedir? 16. O zaman bizim bir poşetimizin ağırlığı 16 kilo diyebiliriz. Kaç poşet gerekir diyor. O zaman bunu da böyle böyle yapacağız. 48'i fındıkları yani 48'i 16 16 parçalarsam 3 poşet. 80'i de 16 16 parçalarsam 5 poşet çıkacak. 3, 5 daha toplamda 8. En azından 8 poşet gerektiğini söyleyebiliriz. Peki geldim o zaman ikinci sorumuza. Şimdi yukarıda verilen sayı çiftlerinden aralarında asallar birinciye, aralarında asal olmayanlar ikinciye atılıyormuş. Buna göre torbalara yerleştir diyor. Hangileri nereye girecek? Şimdi gençler aralarında asallık neydi? Ne demiştik? Ortak bölen yoksa aralarında asaldır demiştik. O zaman şurada ne yazacağım? Bölen yok. Hemen bakıyorum sayı çiftlerime. 49 ve 91. Bu iki sayıyı temizinden 7'ye bölebiliriz. Bak en azından bir tane bölen buldunuz. O zaman bunlar aralarında asal değildir. Nereye yazıyoruz? İkinciye. O zaman ben şöyle üstlerine yazıyorum hangi torba olduğunu. İkinci torba bu. Oradan siz torbaları yine üstlerine de yazabilirsiniz. Sadece bunu yapsanız da yeterli. 56 ve 77'ye bakıyorum. Ya bu iki sayı da neye bölünür? Yine ikisinin de bir tane bölenini buldum. Bir tane bulsam yeter. 7'ye bölünüyorlar. O zaman aralarında asal değiller. Dolayısıyla sizi de ikinci torbaya gönderdik. 33 ve 70. Bunların ortak böleni yok. Ortak bölen yoksa birinci torba.
51 ve 57. Bu ikisi de neye bölünür? Bakın rakamları toplamı 5, 1, 6, 3'e bölünür. 5, 7, 12 3'e bölünür. O zaman bunlar 3'e bölünüyormuş ya. O zaman siz nereye gidiyorsunuz? İkinci torbaya gidiyorsunuz. Geldim 104, 105'e. Bir kere ardışık sayılar aralarında asaldır. Her zaman hangi ardışık olursa olsun. Ardı ardına gelen sayılar hep aralarında asaldır. O zaman bu arkadaşları birinci torbaya gönderdim. 25 ve 82 yine ortak bölen yok. Bu arada ardışıkların da ortak böleni yoktur. Dolayısıyla sizi de nereye gönderdim? Yine birinci torbaya gönderdim ve de torbalar bitti. O zaman üçüncü sorudayız. Şimdi üçüncü soruda yine verilen soruları cevaplayacağız. Ne demiş? Bakın dikdörtgenin alanı 25 üssü 8 cm kare ise x kaçtır demiş. Şimdi dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? Kısayla uzunu çarparak bulunur. Bakıyorum uzun kenar 5 tabanı. Diğeri 5 tabanı değil. Yakışmış mı? Yakışmamış. O zaman bu 25'i ne yapıyoruz? 5 üzeri 2 gibi düşünüyoruz. Bir de tepesinde 2x var. Üstün üstü çarpılır. 2 kere 2x'ten 4x. Bakın diğeri de 5 üssü 4x'miş. Şimdi kısa kenarı 5 üzeri 4x çarpı uzun kenarı 5 üzeri 3x artı 2. Bunları çarptığımızda alanı vermesi gerekiyor. Alanı vermiş bize zaten. 25 üzeri 8 demiş. O zaman da ne yapıyorum? Bu 25 üzeri 8 yalnız yine yakışmadı. Herkes 5 tabanı, 25 orada olur mu? Olmaz. O kardeşimizi de ne yapalım? 5 üzeri 2 gibi düşünelim. Bir de tepesinde 8 var. Üstün üstü çarpılır. 2 kere 8 16. O zaman bu 5 üssü 16'ymış. Şimdi çarpmada üstler toplanıyordu. O zaman 5 üzeri 4x, 3x, 7x bir de 2 var. 7x artı 2 5 üzeri 16'ya eşitmiş. Soru bitmiştir. Tabanlar aynı. Üstlerin de aynı olması lazım. 7x artı 2 16 ise artı 2 eksi 2 geçir 14. 7x 14 kaldı. X o zaman nedir buradan? 2'dir diyebiliriz. X'i bulduk. 8 puanı aldık. B şıkkına geliyorum. Yanda eş karelerden oluşmuş bir şekil var. Toplam alan verilmiş. 4 üzeri 16. Taralı bölge, yani bir tanesinin alanını soruyor. Ne yapacağız? Toplam alanı 4'e böleceğim. Çünkü 4 tane kare var. Biliyorsunuz şu 4'ün üstünde her zaman 1 vardır ve bölmede üstler çıkarılır. 16 eksi 1'den 4 üzeri 15 santimetre kare der. Buradan da tam puanımı alırım. Tamam. Geçtim 4. soruya. Şimdi burada bir ne sorulmuş? Onun kuvvetlerini kullanarak çözümleme sorulmuş. Hemen başlayalım. Kitabın fiyatı 241,05. Ne yapıyorduk? Öncelikle 2 ile başlayacağım. 2 çarpı bu nerede bakın? 10 üzeri 2'de, yani yüzler basamağında. O zaman 2 çarpı 10 üzeri 2 artı 4 çarpı üstü bir küçültüyoruz 10 üzeri 1 artı 1 çarpı üstü bir küçült 10 üzeri 0 artı 0'ı yazmaya gerek yok. Bu da 10 üzeri eksi 1 ile çarpılacak ama etkisiz olduğu için 0, daha doğrusu yutan eleman olduğu için yazmıyoruz. 5'e geçtim o zaman. Bu arkadaşı da kimle çarpacağım? Bir küçülttük üssü 10 üzeri eksi 2 ile.
Birinci kitabı çözümledik. İkinciye bakalım. Kalem 8 çarpı onlar basamağında 10 üzeri 1. 7 çarpı birler basamağında 10 üzeri 0. Artı 0'ı yine yazmıyorum. Normalde eğer burada bir rakam yazsaydı 0 haricinde 10 üzeri eksi 1 ile çarpardık. Onu geçtim. 1'i 10 üzeri eksi 1 ile 5'i de 10 üzeri eksi 2 ile çarpacağız. Tam puanımızı alacağız. Tamam mı? Dolayısıyla dördüncü soruda tamamdır. Geldik 5. soruya. Güzel bir karekök sorusu ama verilen sayıların hepsi cillop. Tam kare sayı verilmiş. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Bunu çatır çutur çözüyorsun. 196 tamdır. Dışarıya ne olarak çıkar? 14 olarak çıkar. Eksi 225 15'in karesidir. 15 olarak çıktı. Artı 4 2'nin karesidir. 2 olarak çıktı. 361 19'un karesidir. 400 de 20'nin karesidir. İşte sana bunu soruyormuş aslında ya, ne kadar basit değil mi? Dolayısıyla 14 eksi 15'ten eksi 1, eksi 1 artı 2, üst taraf ne oldu? Artı 1 oldu. Alt tarafta da eksi 1 görüyorum. Artıyı eksiye böldüm. Eksi. Hop, eksi 1'imizi bulduk. 10 puanımızı cebe attık. Geldim 6. soruya. Şimdi x ve y'nin alabileceği doğal sayı değerlerini bulacağız. Yine bir kareköklü ifadeler sorusu. Ne yapacaksın? Bir sıralama, bir eşitsizlik durumu söz konusu olduğu için ne isteriz? Ya tüm köklerden çıkacak sayılar ya da herkes kökün içine girecek. Burada tam çıkartamıyoruz A şıkkında. O zaman herkes içeri girsin. 5 kök 3. Şimdi gençler 5'i içeriye almam lazım. Üşür dışarıda. Üşümesin. İçeri girsin. Nasıl girecek? Karesi alınarak. Yani 25 olarak girecek. İçeride bir de 3 var. 25'e 3'ü çarptım. Çat. 75. Diğer kardeşimizi yapalım. 6 kök 5. Bu 6 da yine içeri nasıl girecek? Karesi 36 olarak. İçeride bir de 5 var. 36 ile de 5'i çarptığımda ne bulacağım? Kök 180 bulacağım. Şimdi bakın o zaman bizim aradığımız sayılar kök 75 ile kök 180 arasında doğal sayılar. Yani kökten kurtulabilenler. 75'ten sonra kim kökten kurtulur mesela? Kök 81. Yani 9 kurtulur. O zaman x yerine ben 9 yazabilirim. Nereye kadar yazacağım? Bir de 180'e çok yakın bir sayı söyleyin. Dışarı tam çıksın. Yani tam kare sayılar ezberlenecek. Bunun lamıcımı yok. Yani doğrusu, eğrisi doğrusu budur. Kim var? 169 var. Kök içerisinde 169, dışarı çünkü 13 olarak çıkar. Bir sonrası 196'dır ama bu beni geçiyor. Çünkü ben sınırım 180. O yüzden buna hiç bakmayacağım. O zaman 13'e kadar her sayıyı yazabilirim. 9'u, 10'u, 11'i, 12'yi, 13'ü de yazabiliyorum. 14'ü yazamıyoruz. Tamam. X'i bulduk. Gelelim B'ye. Burada Allah razı olsun. Hepsi zaten içeride. Soru bize kıyağını geçmiş. Ne yapacağız peki?
47'den, kök 47'den büyük dışarı tam çıkanlar kim var? Kök 49 var tabii ki de 7 olarak hemencik dışarı çıkar. 7'yi yazabilirim. Başka 111'e yakın dışarı kim çıkar? Kök 100 çıkar 10 olarak. Bir sonrası kök 121'dir, 11 diye çıkar ama bunu alamam çünkü beni aşıyor. 111'den daha büyük. Onu istemiyoruz. O zaman 7'yi, 8'i, 9'u ve 10'u yazabilirim. 14 puanı da buradan cebe indiririz. Tamam. Hadi o zaman bunu da geçtim. 7. soruya geldim. Yine güzel bir yaklaşık değer sorusu. Bakalım nasıl yapacağız? Kök 320'yi sormuş. 320 yani çok büyük bir sayı. Kökten kurtulabilir duruyor. O zaman gelin kurtaralım. Hiç uzatmayalım. Sen diyelim gel bakalım dışarı nasıl çıkarsın? Bir DNA'sını inceleyelim. 2'ye böldüm 160. 2'ye böldüm 80. 2'ye böldüm 40. 2'ye böldüm 20. 2'ye böldüm 10. 2'ye böldüm 5. Çizgi bile yetmedi be. 5'e böldüm 1. Şimdi bu çıktı, bu çıktı, bu da çıktı. Çiftini bulan çıkıyor. Çıkanları da ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. İçeride de 5 kaldı. Kök 5. Yani bu arkadaş aslında 8 kök 5'miş. Burada bana kök 5'i vermiş 2,23 diye. Yani şuradaki kök 5 yerine 2,23 yazabilirsiniz. Bir de başında 8 var. Yani 8 çarpı kök 5 gibidir o sayılar biliyorsunuz. Yani aslında ben 8 çarpı 2,23 bunu arıyorum. Dolayısıyla gelin çarpalım. Ne yapalım? 2,23 çarpı 8. Hop 8 kere 3 24, elde var 2, 8 2 16, 17 18, elde var 1, 8 2 16, bir de elde 17, yani 17,84 diyebilir miyiz? Bence çok da güzel deriz. 10 puanı da buradan alırız. Geçeriz 8. sorumuza. Üçgenin alanı sorulmuş. Üçgenin alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü 2. O zaman yapıştırıyorum. Tabanım 6 kök 8. Yüksekliğim kök 32 bölü 2. Şimdi 6 kök 8 hadi sen tamamsın. Sende bir sıkıntı yok diyelim şimdilik ama 32 azıcık kocaman. 32'yi ne yapalım? Şöyle düşünelim mi? Kök içerisinde 2 çarpı 16 gibi düşünsek 16'yı dışarıya atarız. Ne olur? 4 olarak dışarı çıkar. 2 içeride kalır. O zaman ben buradan biliyorsunuz kareköklerde çarpma nasıl yapılır? Dıştaki dıştakiyle, içteki içtekiyle. O zaman 6 kere 4 24 çarpı kök içleri 8 kere 2 16. Tabii ki de kök içinde yazıyorum ve bölü 2. Şimdi bu kök 16 yakışmadı oraya çünkü o arkadaşımız dışarıya tam çıkar. 4 diye çıkar. Yani soru şuymuş: 24 çarpı 4 bölü 2'ymiş. Buradan da ne yapacağız? Şu arkadaşları sadeleştirelim. 2 yapalım. 24 ile de 2'yi çarptığımızda Dur 4'ü sadeleştirdik. 24 çarpı 2 ne diyoruz? 48 diyoruz. Dur sen orayı göremiyorsun. Alta yazalım. 48 santimetre kare diyoruz. 8. soruda da bu şekilde buradan da 10 puanınızı kapıyorsunuz. Temiz temiz yönünüze, önünüze bakıyorsunuz, tamam mı? Bakınız diğeri ikinci senaryo. Bundan sonraki videoda da yine ikinci senaryomuzu çözmüş olacağız. Güzel bir hazırlık yapmış olacağız sizlerle beraber. Birinci senaryonun örneğinden bence çok güzel bir 100 puan alınır. Hepinize inanıyorum. Bunu başaracağınızı düşünüyorum. Dolayısıyla ne yapıyorsunuz? Sınavlara dediğim gibi ciddiyetle tam takım çalışıyorsunuz. Kitabı da edinip önceden siz çözerseniz daha bir faydası olacaktır. Onu da söylemiş olayım. Ve buradan ne yapalım? Artık birinci videoyu sonlandıralım. Bir sonraki videoda o zaman yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.